Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda bahsettiğim aslanı yapmaya başlayacağız. Bugün kafası ve vücudunu yaparak başlıyoruz. İpimizi hazırlayalım, tığımızı hazırlayalım. Bir de makasımızı alalım yanımıza. İlk önce sihirli halka içerisine 6 ilmekle başlıyoruz. Bunu hepimiz biliyoruz başlangıcı. 6 adet ilmek yapıyoruz sık iğne. Ve birleştiriyoruz. İkinci sıramızda her deliğe arttırıyoruz. Her deliğe 2 tane sık iğne yapıyoruz. Bu sıramızda bir sık iğne bir arttırma. Şimdi 2 sık iğne bir arttırma. Döne döne örmüyoruz. Her sıra sonunda birleştirerek ve bir zincirle yukarı çıkıyoruz. Şimdi 3 sık iğne bir arttırma.
3 sık iğne, bir arttırma, 3 sık iğne, bir arttırma. Şimdi 4 sık iğne, bir arttırma yapıyoruz. Burada ipimiz dolanmış. Bunu bir açalım. Böyle aksilikler de bazen olabiliyor. Şunu bir düzeltelim önce. Evet. Şuradan geçirelim. Evet, açıldı ipimiz de. Devam ediyoruz örmeye. 4 sık iğne, bir arttırma, 4 sık iğne, bir arttırma ve birleştiriyoruz. Bir zincirle yukarı çıktık. Şimdi geldik bu sıramıza. 5 sık iğne, bir arttırma. 4, 5, arttır, 1, 2, 3, 4, 5, bir arttırma.
Örgü örmek özellikle Alzheimer hastalığını büyük ölçüde önlüyormuş yapılan bilimsel araştırmalara göre. Bunu da not olarak belirtmek isterim size. Çünkü sürekli sayı sayıyoruz, takip ediyoruz. Böylece beynimizi çalıştırıyoruz sürekli. 5 sık iğne, bir arttır, 5 sık iğne, bir arttır. Şimdi hanımlar bakın, burada arttırmayı bırakıyoruz artık. Şimdi 5 sıra ne arttırıp ne azaltıp düz bir örgü yapacağız. 5 sıra öreceğiz. Ben örerken içe doğru bombeli yapıp örmeyi bu şekilde tercih ediyorum. Daha rahat oluyor. Evet, birinci sırayı yani arttırmadan ve eksiltmeden birinci sırayı tamamladık şu an. Düz ördük. Bu bir. Şimdi geliyoruz ikinciye. Bunu da düz örüyoruz. Hiçbir şekilde ne arttırma yapıyoruz ne eksiltme. Dümdüz örüyoruz. Pardon, takıldı.
Bazen bu takılmalar tığla da alakalı olabiliyor, iple de alakalı olabiliyor. Şimdi ikinci sıramızı yapıyoruz. 3 sıramız daha kaldı, bu şekilde öreceğiz. Sonra teker teker azaltmalara geçeceğiz. Yani vereceğimiz şekil bu olacak arkadaşlar. Bu şekli vereceğiz. İkinci sıramız da bitti. Şimdi geldik üçüncü. Hiç arttırmadan ve eksiltmeden düz örüyoruz. Üçüncü sıra. Düz ördüğümüz üçüncü sıra. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Takıldık yine. Şayet ben daha hızlı gidiyorsam, yetişemiyorsanız videoyu duraklatıp bekletebilirsiniz. Evet, üçüncü sıramız da bitti. Birleştirdik. Yukarı çıktık. Bakın, gördünüz mü? Bu şekilde oluyor. Evet, devam edeceğiz şimdi ve ipimiz karışmasa çok iyi olacak <laughs> tabii ki de. Evet, 3 bitti. 4'e geldik.
Düz ördüğümüz dördüncü sıramız. Hiçbir şekilde arttırmıyoruz, eksiltmiyoruz. Düz bir şekilde devam ediyoruz. Evet. Bazen örmeseniz bile <clears throat> örgü videolarını seyretmek inanılmaz bir terapi oluyor insanlara. Yani seyretmek bile terapi. İnanır mısınız, ben örgüye 4 yaşında başladım. Benim annem örgü örerdi. Onu izlerdim. 4 yaşını tabii pek hatırlamıyorum aslında ama annemin söylediğine göre 4 yaşındayken tığı elime almışım, ipi almışım, onu taklit ederek yanında oturuyormuşum. Sonra annem de bakmış ilgim var. Bana zincir çekmeyi öğretmiş. Ve 4 yaşında ben örgüye zincir çekerek başladım. 4 yaşındaydım. Sonra yavaş yavaş annemden öğrenerek bu örgü işini ilerlettim. <clears throat> Yani bu amigurumi ile ilgili de hiçbir şekilde ne bir ders aldım. Tamamen kendi kendime, kendi çabamla kendimi geliştirdim. Bakarak, izleyerek, nasıl yapılıyor, gözlemleyerek. Siz de yapabilirsiniz. Hiç zor değil. Sonra danteller yapmaya başladım. Dantel videolarımı da paylaşacağım ileride. Motifler, desenler birlikte öreceğiz. Dantel yapmayı da çok seviyorum. 12-13 yaşındayken <clears throat> çok güzel danteller örerdim. O zamanlar fiskos masa örtüleri vardı. Havlu kenarları vardı. Hiç unutmuyorum. Rengarenk iplerle örer, havluların kenarlarına dikilirdi. Evet, şimdi 5 sıramızı tamamladık. Hiç arttırmadan, eksiltmeden 5 sıramızı tamamladık. Şimdi de artık eksiltmeye, yani azaltmaya geçiyoruz. Yani kafamızı toparlayacağız artık. Küçülteceğiz.
Bakın 5 sık iğne, 5 sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 sık iğne yaptıktan sonra şöyle göstereyim. Azaltacağız. Nasıl azaltacağız? Bu delikten bir tane, yanındaki delikten de bir tane alıyoruz. Bu şekilde. Sonra hepsini birden bir kere de çekiyoruz. Yine göstereceğim. Şimdi 5 tane sık iğne yapalım. 2, 3, 4, 5. Ne yapıyoruz? Azaltıyoruz. Nasıl yapıyorduk? Buradan bir tane alıyoruz. Yanından da bir tane alıyoruz. Şöyle tığımızda 3 tane halka olması lazım. Bu üçünü birlikte çekiyoruz. Ve bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Yani 5 sık iğne ve bir azaltma. 5 sık iğne. Evet, bazen ipimizi göbekten çeksek de makine sarmasından dolayı karışabiliyor. Biraz şunu bir açalım. Bize engel olmasın. Rahat örebileyim ben de. Evet, devam ediyoruz. En son ne yapmıştık? 2 tane sık iğne yapmışız. 3, 4, 5. Evet, azaltıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Azaltacağız şimdi. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın en son iki deliğe geldim. Şu en son iki delik her zaman azaltılan yer olmalı. Yani örgü örerken buraya, yani azaltma kısmı değil de sık iğne geldi. Hani ördük 1, 2, 3, buraya geldik. Olmadı. Burada toplama, her zaman toplamalar en sonda birleşmeli. Her zaman arttırmalar en sonda olmalı. Her zaman eksiltmeler en sonda olmalı. Doğru yapıp yapmadığınızı, o sırada bir eksik yapıp yapmadığınızı böylece kontrol de edebilirsiniz. Evet, ben artık şunu bir geri çevirmek istiyorum. Bundan sonrası Bir zincirle. Şimdi ne yapmıştık? 5 sık iğne 1 azaltma. Şimdi 4 sık iğne 1 azaltma. 1 2 3 4 ve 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 bir azaltma. 1 2 3 4 ve bir azaltma. 1 2 3 4 bir azaltma. Şimdi birleştiriyoruz sıramızı. Bir zincirle çıktık. 5 sık iğne bir azaltma, 4 sık iğne bir azaltma. Şimdi de 3 sık iğne bir azaltma yapıyoruz. 2 3 bir azaltma. 1 2 3 bir azaltma. Şimdi azaltmalarda şu şekilde tutarsak bakın kavisi vermemiz daha kolay olur. Şöyle elimizi şu şekilde tutarsak kavis vermemiz daha kolay olur. Delikler oluşmaz buralarda. Yoksa bunu düz tutarsak, düz tutup bu şekilde örersek yani şu aralıklar çok büyük olacak ve delikler oluşacak. O nedenle böyle yapmak daha güzel bir kavis verecek. Yuvarlak yapılan, top yapılan örgülerde kafa yapıyoruz şu an. Evet, ne yapıyorduk? 3 yapıp bir azaltıyorduk. Hanımlar. 2 3 bir azaltıyoruz. 1 2 3 bir azaltma. 1 2, 3, bir azaltma ve bitti sıramız. Topluyoruz buradan, kapatıyoruz. 1 ile çıkıyoruz. Şimdi 2 yap, bir azalt. 2 sık iğne, bir azaltıyoruz. 1, 2 sık iğne, bir azaltma, 2 sık iğne, bir azaltma, 2 sık iğne, bir azaltma, 2 sık iğne, 1, 2, bir azaltma yapıyoruz. Evet, az kaldı. 1, 2, bir azaltma. Dediğim gibi evde nasıl ipiniz varsa rahat örebileceğiniz o iple örebilirsiniz. Böyle çok pahalı amigurumi ipleriydi. Şu an almanıza gerek yok. Sadece örnek çıkarıyoruz, çalışıyoruz. Hani o kadar paralar verip de çok pahalı ipler almanız şart değil. Olur da sonra bu işi ilerletirsiniz. Güzel örgü örmeye başlarsınız. Hediye yapmak istersiniz yakınlarınıza, akrabalarınıza, onların çocuklarına, kendi çocuklarınıza. O zaman gider pahalı, güzel amigurumi iplerinden alırsınız. Onlarla örersiniz. Ama şu an gerek yok. Bir sık iğne, bir azaltma yapıyoruz bu sıramızda. Evet, kapanıyor, kapanışa geliyoruz. Bir sık iğne, bir azaltma, bir sık iğne, bir azaltma, bir sık iğne, bir azaltma. Evet. Şurada ipi toplamışım. Bir azaltma, bir sık iğne, bir azaltma, bir sık iğne, bir azaltma ve birleştiriyoruz ilk zincirden ve bir zincirle.